Merhabalar. Elimde görmüş olduğunuz gaming oyuncuların gözdesi konumunda olan Lenovo Legion 5. Minimal tasarımın ultra güçlü performans özellikleriyle buluştuğu gaming hem oyuncuların hem profesyonelleri heyecanlandırmayı başarıyor. 15.6 inç Full HD ekranında 144 Hz ekran deneyimi sunan Lenovo Legion 5, en büyük zaferlerinizde de en yoğun kullanımlarınızda güçlü performansını hissettirecek. En sinsi düşmanı duyun, en ince sesleri yakalayın. Hem Dolby Atmos kulaklık desteği hem de Harman Kardon hoparlör sistemi en ince ayrıntıları duymanızı sağlıyor. Lenovo Legion 5'te oyun deneyiminin kusursuz olması için her detay düşünülmüş. True Strict klavye bulunan cihazımızda gölgelenmeyi %100 önleyen ve yumuşak tuşlara sahip. Ayrıca cihazın klavyesini dilediğiniz gibi beyaz veya 4 bölgeli RGB ışıklarla aydınlatabiliyorsunuz. Oyuncular için en önemli konulardan biri soğutma sistemi. Legion Cold Front 2.0 soğutma sistemi ısıyı tek noktada biriktirmeyip hızlıca dağıtıyor. Ayrıca kullanım alışkanlıklarınıza göre sessiz, denge ve performans modu arasında manuel olarak seçim yapabiliyorsunuz. Tüm aygıtlara kolaylıkla bağlanabileceğiniz bağlantı noktaları arasında tam 4 adet USB bağlantısı, 1 adet Type-C bağlantısı, görüntü ve ses aktarımı gerçekleştirebileceğiniz HDMI bağlantı portu, kablolu ağ bağlantısı gerçekleştirebileceğiniz RJ45 bağlantı portu ve 3.5 mm'lik kulaklık girişi bulunuyor. Bağlantı demişken kablosuz ağ bağlantısında sınıfının en iyi bağlantısını sunan Wi-Fi 6 desteği de sunuyor. Legion 5 oyuncuların tüm beklentilerini karşılayan performans özelliklerinin yanı sıra alıcıları için bir jest yapmayı ihmal etmemiş. Cihazın kutusundan oyuncular için özel tasarlanmış bir fare de çıkıyor. Vay be dediğimiz tüm bu detaylardan sonra performans özelliklerinden bahsedelim. Legion 5 gücünü Intel'in oyun odaklı işlemcilerinden Intel Core i7 10750H işlemciyle karşılıyor. Bu gücü destekleyecek grafik performansını ise Nvidia GTX 1660 Ti grafik kartı ile karşılıyor. Performans özellikleri ultra güçlü olunca tüm oyunlara sahip olmak istersiniz. Tüm oyunlarınızı kolaylıkla sığdırabilmeniz için Legion 5'te 1 TB hard disk ve 256 GB SSD depolama var. Bellek tarafında ise 16 GB RAM bulunuyor. Performans başarısını kanıtladığı testlere gelmeden önce oyun tarafında neler başardıklarına bir bakalım mı? Legion 5'te League of Legends, Fortnite ve PUBG oynadık hem de saatlerce. League of Legends'da Full HD çözünürlükte 286 FPS, yine Full HD çözünürlükte Fortnite'te 237 FPS ve PUBG'de Full HD çözünürlükte 176 FPS değerlerini aldık. Legion 5'te birçok markanın dahil olduğu bir konsorsiyum tarafından desteklenen Sysmark testi ve dünyanın en popüler benchmark yazılımlarından olan PCMark testi de gerçekleştirdik. İlk olarak Sysmark'ın günlük kullanımda çok sık açıp kapattığımız Microsoft Office tarzı uygulamalar ve tarayıcıların hızlarının ölçüldüğü üretkenlik kısmında 1484 puan aldığını görüyoruz. Adobe gibi kreatif yazılımların hızlarının ölçüldüğü yaratıcılık kısmından 1919 puan, tepkisellik testinden 1466 puan aldı.
Son aşamada Sysmark'tan aldığı ortalama puan ise 1610. Legion 5'in 1484 üretkenlik puanı, yaratıcılık testindeki 1919 puanı ve son olarak tepkisellik testinden aldığı 1466 puan Sysmark testinden başarıyla sıyrıldığını gösteriyor. PCMark testlerine geçtiğimizde ise Essential isimli webde gezinmek standart günlük işleri derlediği testinden 9384 puan, Ofis uygulamalarını test ettiği üretkenlik kısmından 8697 puan, fotoğraf ve video düzenleme gücünü test ettiği dijital içerik üretme bölümünden ise 7072 puan aldı. Son olarak ortalama 5969 puan alarak PCMark testinden de başarıyla sıyrıldı. Oyun oynamaya doyamayacağınız, kesintisiz performans yaşayacağınız, kusursuz ekran ve ses özellikleri sunan Lenovo Legion 5, Vatan mağazalarında ve vatanbilgisayar.com'da en iyi oyuncuları bekliyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.